Sevgili öğrenciler, bugünkü ünitemiz üretim, dağıtım ve tüketim ünitesi. İlk önce toprağın insanlar ve hayvanlar için öneminden bahsedelim. Toprak, insan yaşamında önemli bir yere sahiptir. Toprak tarım için, hayvancılık için ve ormancılık için çok önemlidir. Ve insan hala doğaya bağlıdır. Eğer toprak olmasa, su olmasa insanlar üretim faaliyetlerini gerçekleştiremezler. Peki toprak yönetimi nasıl oldu bu zamana kadar? Hititler arkadaşlar Anadolu'da kurulan ilk uygarlıktır. Hititler'de toprak mülkiyeti yani toprağın sahibi kraldır. Kral kendine ait toprakları istediğine verir ve bunun karşılığında da saraya o kişiye verdiği üretimden belli bir miktarda pay ister. Ve savaş zamanında orduya da asker verilmesini ister. Daha sonraları Selçuklu ve Osmanlı'da görülen İkta, Selçuklu, Tımar, Osmanlı sistemleri bu Hititlerden gelmektedir. Temeli Hititlerin yaptığı toprak yönetimidir. Orta Çağ. Orta Çağ Avrupa'sında toprak yönetimi feodalite yani derebeylik sistemidir arkadaşlar. Krallar tüm toprak ve yetkilerini kendisine sundukları hizmet karşılığında derebeylere dağıtırlar. Bunu önceki ünitelerden hatırlıyoruz. Eğer Orta Çağ Avrupa'sında zengin kesim varsa ama bu toprağa dayalı bir zenginlik, o kişiler toprağı kadar siyasette, yönetimde söz sahibi olurlar. Fakir olan halkı beslerler. Bu köylüler, bu halk, bu derebeylerin, bu feodalite sistemindeki kişilerin toprağını işlerler. Bu feodalite beyleri de onları korur. Feodalizmde senyör yani derebey toprağın sahibidir. Halk işlediği topraktan elde ettiği gelirin büyük bir kısmını vergi olarak bağlı bulunduğu senyöre yani toprak sahibine verir. Selçuklu'da ise ikta sistemi vardır. Şimdi bu ikta sistemi çocuklar Selçuklu'da üçe ayrılır. İlk önce has topraklara bakacağız. Sultana ait topraklara has toprak denir. İkta toprakları, devlete ait toprakların bir kısmının askeri görevliler ve devlet görevlilerine hizmet karşılığı verilmesine ikta denilmektedir. Haraci topraklar. Fethedilen yerlerde Müslüman olmayan prenslerin elinde bırakılarak İslam ilkelerine göre haraca bağlanan topraklardır. Bu haraç dediğimiz şey de Müslüman olmayan kişilerden alınan toprak vergisi olmuştur.
Tımar sistemi Osmanlı'ya ait bir toprak yönetim sistemidir. Diğer ismi dirliktir. Selçuklulardaki ikta sisteminin devamı diyebiliriz buna. Osmanlı'da da topraklar üçe ayrılır. Yine Selçuklu'da olduğu gibi has topraklar gelirleri padişah ve üst düzey devlet görevlilerine verilen topraklara denir. Zeyamet ise gelirleri orta dereceli memurlara verilen topraklardır. Tımar toprakları gelirleri savaşta yararlı olan askerlere, saray ve cami görevlilerine verilen topraklardır. Tımarlı sipahileri de geçen ünitelerimizden hatırlıyorsunuz. Peki tımar sisteminin faydaları nelerdir? Üretimde süreklilik sağlanır. Savaşa hazır daimi bir ordu bulunur. Vergi toplama işleri kolaylaşır. Hazinenin maaş yükü hafifler. Neden? Çünkü bu tımarlı sipahiler bulunduğu topraktan kendi geçimlerini sağladıkları için bu sayede devlet hazinesinden onlara maaş verilmemiş olur. Peki günümüzde toprak tarım işleri nasıl oluyor? Tarımı etkileyen faktörler: toprak bakımı, sulama, gübreleme, tohum ıslahı yani düzeltmesi, makineleşme ve pazarlama. Cumhuriyetin ilanından sonra ülkemizde başta Tarım ve Orman Bakanlığı olmak üzere çeşitli kuruluşlar tarıma destek verir. Ziraat Bankası, ziraat tarım demek çocuklar. Üreticilere Ziraat Bankası kredi sağlar. Tarım kredi kooperatifleri üreticilere yine bunlar da kredi sağlar ve çiftçilere malzeme alımında yardım eder. Devlet Su İşleri D S İ olarak karşınıza çıkabilir kısaltması. Çiftçilerin su sorununu çözmek için kurulmuştur. Barajlar ve sulama kanalları yapmışlardır. Ziraat Odalar Birliği çiftçilerin ihtiyaçlarını karşılar. G A P yani Güneydoğu Anadolu Projesi. Bu projenin amacı Güneydoğu Anadolu bölgesindeki tarımsal üretimi arttırmak için Fırat ve Dicle nehirlerinin sularının tarımda kullanılmasını hedefleyip bu sulama işlemini gerçekleştirmektir. Sanayi İnkılabı, bu da diğer ünitelerimizin içinde yer alan bir başlıktır. Rönesans ve reformla birlikte Sanayi İnkılabı İngiltere'de ortaya çıkan bir devrimdir. Nedenleri nedir? Coğrafi keşiflerden sonra meydana gelen zenginlik. Değerli madenlerin Avrupa'ya getirilmesi. Bu değerli madenler nereden getiriliyordu? Coğrafi keşiflerle birlikte bulunan yerdeki madenler Avrupa'ya taşınıyordu. Ve aynı zamanda Rönesans ve reform hareketleriyle birlikte özgür düşünce ortamı ve bilimsel gelişmeler yaşandığı için buharlı makine sanayi alanında da trende de kullanılmaya başladı. Sonucunda ne oldu?
Fabrikada üretim gerçekleştiği için insana olan ihtiyaç azaldı ve seri üretime geçildi. Böylelikle mal fiyatları ucuzladı. Köyden kente iş dolayısıyla göç yaşandı. Ülkedeki refah yani rahat ortam düzeyi arttı. Araçlar, makineler gelişti. Peki bunların sonucunda ne oldu? Ham madde, sömürgecilik ve pazar arayışı ortaya çıktı. Osmanlı Devleti bu durumdan olumsuz etkilendi. Çünkü bu dönemde Osmanlı Avrupa'daki gelişmeleri çok fazla takip etmediği için sanayisi geri kalmış durumdaydı. Ve Osmanlı'da çok fazla ham madde ve değerli yerler, madenler, eşyalar bulunduğu için pazar alanına dönüşmüş oldu Avrupa'nın. Sivil toplum kuruluşları. Sivil toplum kuruluşları gönüllü olarak insanlar tarafından kurulan kuruluşlardır. Dernekler, vakıflar, odalar ve sendikalar bu sivil toplum kuruluşlarına örnektir. Dernek nedir? Belirli bir ortak amacı gerçekleştirmek için kurulan yasal topluluklara denir. Yine aynı şekilde vakıflar, odalar, sendikalar belli bir amaç için gönüllü insanlar tarafından bir araya gelinmiş kuruluşlardır. Sivil toplum kuruluşları hangi alanlarda faaliyet gösterir? Sivil toplum kuruluşları çevre, insan hakları, eğitim, sağlık, arama kurtarma, yardımlaşma ve dayanışma, bilim ve teknoloji, doğal afetler gibi durumlarda insanlara yardım ederler. Peki ülkemizdeki sivil toplum kuruluşları nelerdir? AKUT, Arama ve Kurtarma Derneği, herhangi bir sel baskını, deprem, afetlerde, doğal afetlerde AKUT bize insanları bulmada yardımcı olmaktadır. Kızılay yine aynı şekilde açılımını biliyoruz. LÖSEV, lösemili çocuklar için kurulmuş bir kuruluştur. T E V, Türk Eğitim Vakfı ve TEMA, TEMA Vakfı da doğayla ilgili erozyonla mücadele etmektedir. Osmanlı'da eğitim nasıldı? Mahalle mektebi çocuklar, mektep, okul demek. Osmanlı Devleti'nde çocuklar eğitime mahalle mektebinde başlardı. Medrese ise bugünkü üniversite düzeyindeki eğitim kurumlarıydı. İlk medrese Osmanlı Devleti'nde Orhan Bey zamanında açılmıştır. Hocalarına yani medrese öğretmenlerine müderris adı verilir. Öğrencilerine ise danışment adı verilir. Bu medreseler burslu ve yatılıdır. Bilimsel pozitif bilimler öğretilmektedir. Enderun Mektebi. Enderun Mektebi sarayın içerisindeki okuldur. İkinci Murat döneminde Edirne Sarayı'nda faaliyete başlamıştır ve Fatih döneminde de Topkapı Sarayı'nda çok çok daha bir kurumsal hale gelmiştir Enderun Mektebi. Devlet memuru ve idareci yetiştirir.
Peki Osmanlı'da mesleki eğitim nasıldı? Peki ahi teşkilatı nedir? Esnaf ve zanaatkarların oluşturduğu birliğe ahilik denir. Kurucusu Ahi Evran'dır. Bu teşkilata çocuklar küçük yaşta yeteneğine göre alınıp çırak olarak yetiştirilirler. Zaten ahi teşkilatın amacı mesleki ve ahlaki olarak çocuklara eğitim verip onları ilk önce çırak, sonra kalfa, sonra usta olarak yetiştirmek. Peki biz meslek seçiminde neye dikkat etmeliyiz? Meslek insanın hayatının dönüm noktasından birisidir çocuklar. Meslek seçerken kendimize bazı soruları sormamız gerekiyor. Neler yapabilirim? Neleri yapmaktan hoşlanırım? Karakterim nasıl? Ne istiyorum? Nasıl bir ortamda çalışmaktan hoşlanırım? Hangi mesleği yapmaktan mutlu olabilirim? Bizim anne baba ya da arkadaş isteğine göre değil, yeteneklerimize göre meslek seçmemiz gerekiyor. İlla bazı şeyler bizim hobimiz diye o mesleği seçemeyiz. Mesela müziği çok seviyorsun ama sesin kötüyse sen şarkıcı olamazsın. Bu yüzden yeteneklerin doğrultusunda eğer meslek seçersen o meslek hayatında nitelikli, yani özellikli, özverili ve başarılı olabilirsin. Peki e-ticaret nedir? Günümüzde artık teknoloji çok gelişti. E-ticaret sanal para diyebileceğimiz şekilde internet ortamında insanların yaptığı alışveriş işlemine denir. Bunun yararları da vardır, zararları da vardır. Yararları evden çıkmadan kısa sürede alışveriş yaparız. Ulaşım masrafı olmaz. Daha çok çeşit görürüz alacağımız ürünle ilgili. Zararları nedir? Bir kere satıcıyla yüz yüze gelmiyoruz ve ürünler görseldeki gibi elimize ulaşmayabilir. Kredi kartı ile yaptığımız alışverişler, kredi kartı ile ödeme gerçekleştirdiğimizde bazı kötü niyetli insanlara denk gelebiliriz. Bu da e-ticaretin zararlarından birisidir.